Kolajen sadece akşam mı içiliyor? Ne kadar süre kullanmalıyız?
Yani biz genelde şimdi kollajende tabii e, çok e, bilinmeyen şeyler var. Biraz orada bir doğası değiştirilmiş kolajen diye yazar bizimkinde. Bunu yanlış algılayanlar oluyor. E, kolajen e, tek başına alındığında iri molekül olduğu için bağırsaktan emilimi çok zayıftır yani. Ya piyasada eğer doğası değiştirilmiş kolajen yoksa onların yazması lazım ya da kullanmaması lazım. E, bunu hidrolize ederek vücuttan emilir hale getirmenin yoluna doğası değiştirilmiş deniyor. Biz bunu yapıyoruz. Doğası değiştirilmiş şey, kolajen kullanılıyor. Günde bir kere kullanmak yeterli bence. Çünkü insan vücudu kolajen üretiyor yani. Ama yeterli üretmiyor. otuz yaşından sonra üretim çok azalıyor. kırk elli yaşlarında neredeyse yok haline geliyor. E, ve insan vücudunun yaşlanmamasının önemli nedenlerinden biri de kolajen. E, ve içinde hyaluronik asit var. O da çok etkili tabii. Bentonit bunların biyo yararlanımını artırıyor. İki ay kullanıp, ilk önce iki ay kullansınlar, sonra bir ay atlayıp bir ay istediği kadar kullanabilir.